Artvin T V'den geliyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Emrah Yıldırım, işletmeciyim, esnafız mahallenin. Mahallemizi süslemek için böyle bir e, yeni yıla toplumun böyle değişik bir ambiyansı olsun, fotoğraf çekilsin diye heykeltıraşımız Süleyman abiyle beraber tasarladığımız mahallemizi yaptık, aydınlattık, ışıklattık. Güzel bir tepki var. İnsanlar böyle şeyleri görmediği için bayağı bir fotoğraf çekiniyorlar. Ağaçlara dilek ağacı diye dileklerini asıyorlar. Biz de bunu yaparken mutlu olduk. Yani insanların böyle değişik şeylere ihtiyacı varmış. Yani şaşırıyorlar. Artvin'de böyle bir şey de mi vardı, olur mu? Yani biz böyle güzel bir şey yaptığımız için memnunuz aslında. Ama daha güzellerini de yapacağız. Artık bu bize bir deneyim oldu. Yani tepkiler çok güzel. Biz bunun üzerine biraz daha bir şeyler katmayı düşünüyoruz. Zamanla daha güzellerini de yapacağız.
Yeni yıl yaklaştı. iki bin yirmi beş yılı için nasıl geçti sizin için?
iki bin yirmi beş yılı Artvin için biraz hüsran. Yani biz esnafız. Yani çeşitli kollarda esnaflık yapsak da nüfus olarak, ekonomik olarak bayağı bir kötü geçti. Ama inşallah iki bin yirmi altı böyle geçmez, daha iyi olur. Düşüncemiz bu ama bu ekonomide de hiç umudumuz kalmadı diyelim yani.
iki bin yirmi altı için ne diliyorsunuz?
iki bin yirmi altı için her şey daha güzel olsun. Ülkemiz için, memleketimiz için, bir de Artvin için yani. Çünkü zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Coğrafya bir kader. Biz bu kaderi değişikliklerle güzelleştirmek istiyoruz. Bizim gibi yerel esnafın, siyasetçilerin biraz bu şehre özen göstermesini istiyorum. Çünkü gerçekten çok özensiz bir şehrimiz var ve turist alamıyoruz. Turist için değişik bir şeyler yapmamız lazım ki şehrimiz canlansın.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Selma Varan, otuz yıldır Artvin'de Varan Kuaför ve Güzellik Salonu'nun işletmeciliğini yapıyorum.
Yeni yıl yaklaştı. iki bin yirmi beş yılı için sizin için nasıl geçti?
iki bin yirmi beş yılı benim için güzel geçti. Her zaman işimin başındayım. Arada yurt, şehir dışı gezilerim oluyor. Onları tamamlayıp geliyorum. Müşterilerim zaten otuz yıldır oturmuş bir müşteri. Yeni gelen müşterilerimiz de oluyor tabii ki. Fakat geçen yıllara bakılırsa Türkiye'deki ekonomik krizden kaynaklı birazcık daha düşüş var. E biz de bunu örtmek için ne yapıyoruz? Fiyatlarımıza zam yapmıyoruz. Biz bir yıldır hala aynı fiyatlarla çalışıyoruz. Türkiye'deki yükselen bu ekonomik şartlara göre biz hala eski fiyatlarla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Böyle olunca da müşterilerimiz de memnun, biz de idare etmeye çalışıyoruz.
iki bin yirmi altı yılı için dilekleriniz neler?
iki bin yirmi altı yılı yeni başlangıçların olduğu, güzelliklerin olduğu, dostluğun, barışın olduğu, insanların özgürce hukuk çerçevesinde yaşayabileceği güzel bir Türkiye diliyorum. Doğaya, hayvanlara, canlılara önem verildiği, korunduğu bir yıl olmasını diliyorum. iki bin yirmi altı yılında da tekrar müşterilerimizle birlikte burada olmaktan ben şimdiden mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederiz.
Sevgi ve barışın çoklukta olduğu bir iki bin yirmi altı yılı diliyorum tüm Türkiye'ye, vatandaşlarımıza, ülkemize. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Metin Çetinkaya, Aliş Kuru Yemiş e, işletmecisiyim.
Ee, mesela yaklaştı. iki bin yirmi beş yılı sizin için nasıl geçti?
Yani iki bin yirmi dörde nazaran biraz sıkıntılı geçti. Yani ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu e, ekonomik durumlar olsun e, veya yaşananlar olsun biraz sıkıntılıydı. Ama e, bir şekilde sağ salim bitirdik.
iki bin yirmi altı yılı için neler diliyorsunuz?
iki bin yirmi beşte yaşadığımız şeyleri <laughs> yaşamamak. Başka bir beklentimiz yok. Yani ülkenin daha refah, daha e, güzel, insanların e, ne bileyim hani gelir düzeyinin e, iyi olabileceği bir yıl temenni ediyoruz ya. Önce sağlık tabii ki.
Satışlarınız nasıl?
E, geçtiğimiz yıllara nazaran durgun. Yani o da piyasadaki e, canlı paranın dönmeyişinden, yani insanların e, borçlanmasından, e, aldıkları maaşların yetmeyişinden. Ama yine de şükür diyoruz. Yani e, bunu bulamayanlar da var diyoruz. Kendimizi öyle teselli ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, hoş geldiniz. İsmim Sinan Saraç. G S M sektörüyle uğraşmaktayım. Buyurun.
Yeni yıl yaklaştı. iki bin yirmi beş yılı sizin için nasıl geçti?
iki bin yirmi beş yıl yılı e, hep zorluklarla, e, esnaf olduğumuz için e, biliyorsunuz malum ortalık e, ekonomi bölümünde derseniz sıkıntılı bir yaşam döngüsü var. İnsanlardaki şu anda işte, e, emekli olanların, asgari ücretle çalışanların sıkıntıları var. iki bin yirmi beş fazla çok iyi geçmedi.
iki bin yirmi altı için ne diliyorsunuz?
iki bin yirmi altıda önce sağlık, sıhhat, bundan sonra bol paralı günler diliyoruz. Tabii ama nasip olursa tabii bu bol paralı günler şu devirde, bu ekonomide, e, hiç de kolay gözükmüyor iki bin yirmi altının kolay geçeceği. Memleketimizi görüyorsunuz zaten, e, nüfusu az olan. Sizler de bak öğrencisiniz, çalışıyorsunuz. İleriye dönük istikbaliniz, ileriye dönük iş konumlarınız çok zorlaşıyor. İnşallah iki bin yirmi altının bize sağlık ve sıhhat getirmesini önce, sonra da para.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz ayağınıza sağlık.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben makine mühendisi Şener Kaya, TÜMOK Makine Odası Artvin temsilcisiyim.
Ee, yeni yıl yaklaştı. iki bin yirmi beş yılı için sizin için nasıl geçti?
Yani iki bin yirmi beş yılı ekonomik açıdan sıkıntılı bir süreç olarak geçti. Yani Türkiye işte terörle mücadele, ekonomik olarak yani bayağı sıkıntılarla geçti. İnşallah iki bin yirmi altıda böyle bir şeylerle karşılaşmayız.
iki bin yirmi altı yılı için ne diliyorsunuz?
iki bin yirmi altı iki bin yirmi beş yılında yaşanan olumsuzlukların iki bin yirmi altı yılında tekrarlamamasını diliyorum.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Artvinli Şemsettin Çağlar. Esnafım.
Ee, yeni yıl yaklaştı. iki bin yirmi beş yılı sizin için nasıl geçti?
Hiç iyi geçmedi. Parası olan da zaten var. Olmayan da yok. Hiç iyi değil yani.
iki bin yirmi altı için ne diliyorsunuz?
Vallahi tabii ki öncelikle vatanımız, milletimiz, savaş olmasın. Ee, başka da ne diyeyim yani?
Yani en büyük şey ekonomik sıkıntı mı? Yani iki bin yirmi beş yani müşteri veya alışveriş müşteri mi kalmadı?
Tabii şu anda e, tabii tabii ekonomi ekonomi sıkıntı. Vatandaş geliyor, bir ürün soruyor mesela. Diyoruz ki mesela şu fiyat diyoruz. E, bir şey olmaz mı diyor. E, ben diyor emekliyim diyor. İnanın geliş fiyatından dahi veriyorum. Emekliyim diyor. E, diyor ben de bir emekliyim. E şimdi ben alıyorum on altı bin küsür alıyorum. E şimdi ben yandan bir iş yapmasam nasıl geçineceğim? Çok zor yani. Bir kilo olmuş yirmi beş bin T L. yirmi, yirmi bin T L. E, vatandaş asgari ücret alıyor. Şu anda yirmi sekiz bin lira asgari ücret olmuş. Bununla vatandaş yirmi beş bin lira kira mı ödesin? Geçinsin mi, ne yesin ne içsin yani? Çok zor yani.
Ama yine de umudu kaybetmemek lazım yani.
E, tabii ki umudumuzu kaybetmiyoruz ama e, yani iyi değil yani.
Yani
Gidişat iyi değil yani. Öyle diyeyim ben size yani.
Allah kolaylık versin diyoruz size. Şimdiden yeniniz iyi olsun diyoruz. İyi dileklerimizi iletiyoruz.